Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 27 Ağustos 2024 günlerden Salı, Tevfik İleri mahallesindeyiz arkadaşlar. Pursaklar'dayız. Keçiören Pursaklar Tevfik İleri mahallesi diye geçiyor sanırım. Karacaören tarafında. 14 litre demir döküm şohbenimiz. Burası merkez sistem. Bir dairemizin komple panellerini, bir de sadece mutfak içi doğalgazını çektik. Şöyle demir döküm şohbenimiz 14 litre. Eğer ki demir döküm şohben alacaksanız veya şohben alacaksanız kesinlikle demir dökümü tavsiye ediyoruz. 2,5 metre ilave bacamız var. Şöyle şohbenimizin montajı. Yeni modellerde fişli sigortaya gerek yok. Alt bağlantısını bazen flex'ten bağlıyoruz. Görünmeyen yerde, bazen de böyle yerlerde PPRC boruyla bağlıyoruz. Her ikisi de oluyor. Şöyle doğalgaz borumuz. Şöyle peteklerimiz. Burası dediğim gibi merkezi sistem. Şöyle antredeki peteğimiz. Kolektörlerimiz pirinç. Kolektörlerimizi topladık şöyle güzel bir şekilde. Hemen şuradan kolon borularını oradan ortak ödüyorlarmış. O yüzden direkt bağlanacak dediler. Biz de direkt bağladık arkadaşlar. Burası güzel bir şekilde oldu. Şurası da göstereyim. Öbür taraf müsait değil herhalde. Salonda 600'e 1800 peteğimiz var. Güzel bir şekilde montajımız bitti. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje, şohben gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videoların altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Şöyle 2,5 metre ilave bacamız var. Burası Pursakların hemen girişinde sağ tarafta bir yerde arkadaşlar. Şöyle karşı taraflar Pursaklar. Ankara'yı bilmeyenler için söylüyorum. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Yarınki montajımızda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.